Hocam size bir sorum daha var. Kur'an-ı Kerim'de hayvanlarla ilgili de çok ilginç anlatımlar var.
Ben bunları çok önemsiyorum. Kur'an'da çok ince ifadeler var. O zaman programdan önce de diyorum hep onları konuşalım.
Evet. Konuşalım.
Niye? Kur'an'a neden insanlar güvenini koyabileceklerini görsünler.
Hı, tamam.
Kur'an'da bir takı bile o kadar yerli yerinde kullanılıyor ki. Yani müthiş bir şey. Denizlerin altıyla ilgili anlatımından, güneşle ilgili anlatımından bir bakıyorsunuz arılarla ilgili anlatımına.
Evet. Lütfen.
Mesela bir bana şöyle bir soru sorsa, oradan başlayabilirim. Kur'an'da sana göre, hani Kur'an'ı yıl okumadığım gün yok. Yani ve Kur'an üzerine çalışıyorum. Sana göre Kur'an'da en ilginç anlatılan hayvan hangisi? Veya böyle bir detay verilerek, hiçbir hayvan böyle sayfalarca anlatılmıyor Kur'an'da. Ama en detay verilerek anlatılan, böyle en özel dikkat çekilen bir hayvan varsa o da arıdır.
Arı.
Arı suresi var. Nahl suresi, işte 16. sure. Bunun 68-69. ayetler arıyı anlatıyor. Başka hayvanlardan isimleri alınan sureler var. İşte Bakara, Ankebut gibi. Bakara işte inek, Ankebut, dişi örümcek suresi. Ama hiçbirinde diğer işte hayvanlar da Kur'an'da geçiyor. Mesela Ankebut'un özellikleri iki ayet boyunca anlatılmıyor. Şimdi Bakara suresinde diyelim Bakara anlatılıyor. Orada özel bir yeri var Bakara'nın. Ama Bakara'nın bizatihi kendi özellikleri anlatılmıyor. Orada bir kurban gibi bir durum var. O Bakara'nın özelliklerini soruyorlar da Allah detaylar veriyor.
Detaylı.
Yani kesmeler için, yani bizatihi Bakara'nın kendisinin anlatımı gibi değil o anlatım. Yani kesmeler için bir hayvan arıyorlar. O hayvanın özellikleri ne olacağı aktarılıyor. Ama başka bir hayvan da yok böyle detaylar verilen. Arı gibi. Yani o Bakara'da bir detaylar var kesmeler için, onu saymazsak. Arı gibi detay verilen bir hayvan yok. Orada bizatihi arının kendi yaptıkları anlatılıyor.
Ne anlatıyor hocam?
Ha, ondan önce şunu diyeceğim. Yani Kur'an'da en özel yeri verilen hayvan arı diyebilirim ben bu yüzden. Çünkü iki ayet boyunca yaptıklarıyla anlatılıyor arı. Biz de başka bir şey için konu olmadan, kurbana veya bir şeye. Peki ben diyorum ki şöyle soralım. Dünyada en önemli hayvan sence ne? Objektif bana bir kriter söyle ve önemli. Ama tabii zordur en önemli hayvanı seçmek. Şimdi Kur'an'da daha kolay çünkü 6000 Kur'an ayeti var. Ayrılan yerden, fonksiyonlardan arının olduğunu kimse itiraz edemez bu dediğimi.
Anlıyorsunuz.
Hayvanlarla ilgili şey için bir objektif kriter koymak lazım. Ama şöyle bir objektif kriter koysak bence bir zorlama yapmış olmayız. Herhangi bir hayvan alıp da yok ettiğimizde dünyada en çok canlının yok olacağı hayvan, yani ekosistemde en çok yok oluşa sebebiyet verecek hayvan, yani ekosistemde en çok hayvanın varlığı, kendi varlığına dayanan veya bitkinin, canlının diyeyim, sırf hayvanın değil.
Çok doğru.
En çok canlının kendi varlığına dayandığı hayvan hangisi ise en önemli hayvan odur diyebiliriz.
Çok doğru.
Bu arı çok açık bir şekilde.
Çok doğru.
Özellikle bitkilerde arı.
Çok da net.
O kadar çok yani inanılmaz sayıda bitkinin döllenmesi arı sayesinde. Yani arıyı kaldırsak o bitkilerin döllenmesi duruyor.
Hiçbiri olamaz.
Bazı başka hayvanlarda bu döllenmeye katkı oluyor da fakat arıya yaklaşanı bile yok adette. Çok çok daha az. O zaman şöyle diyebiliriz. Doğada da objektif bir kriter, yani ekosistemde kendi dışında canlının varlığının kendisine tabi olması gibi bana göre çok objektif bir kriter koyduğumuzda en önemli hayvan arı çıkıyor.
Çok önemli.
Kur'an'ın en özel özel yer ayırdığı hayvan arı. Bir kere buradan bir ilginçlik var. Burayı yakalamak lazım.
Çok önemli.
Peki diğer bir şey alalım. Zamirle göndermelerde arıda. Çünkü arı kendisinin bir dişisi erkeği aynı bir kelime. Bazı kelimelerin dişisi erkeği de değişiyor. Nahıl kelimesinin dişisi erkeği aynı. Kur'an'da iki ayette arı tarif ediliyor. Onu okuyalım.
Lütfen.
68 ile 69. ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin dişi bal arısına vahyetti.
Hı hı.
Şimdi dikkat edin. Allah vahyetti. Dağlarda bir, ağaçlarda, insanların kurdukları kovanlarda evler edin. Yani arının bir ev yapması, yani biz kovan dediğimiz şey arının yapması geçiyor. 69. ayet. Sonra meyvelerin her türünden ye de Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollara koyul. Onun karınlarından renkleri çeşit çeşit, burada onun takıları hep dişilik takısı. Hani İngilizce'de he, she ayrılır ya.
Hı hı. He gibi evet ya da
Yani onun takısı burada dişiliğe gönderme yapan bir takı. Onun karınlarından renkleri çeşit çeşit bir içecek çıkar ki insanlar için onda şifalar vardır.
bal.
Evet. Şüphesiz aklını çalıştıran bir topluluk için bunda bir delil vardır. Şimdi arının bu iki ayet boyunca yaptıkları tarif ediliyor. Üç tane yaptığına dikkat çekiliyor. Bir, kovan yapması. Dağlarda, ağaçlar, insanların kurdukları yerde bir kovan yapması. İki, bal özü toplaması. Yollara koyup meyvelerin her türünden işte topla diye orada geçiyor. Üçüncüsü bal yapması. Yani kovan yapması, bal yapması ve bal özleri toplaması.
Bal yapması.
Üç fonksiyonu yakıyor. Ve bunlar dişilik takısıyla hepsi geçiyor. İncelendiğinde şunu görüyoruz. Arılar, ana arı, dişi, kraliçe arı ve yavru arılar, işçi arılar olmak üzere analı kızlı bir kolonidir. Erkek arılar çiftleşme dışında bir işe yaramazlar, atılırlar. Saydığımız üç fonksiyonun hepsini sırf işçi arılar yapar, onlar da dişidir. Erkek arılar onlarla hiçbir işi yoktur. Erkek arı bal yapmaz, erkek arı kovan yapmaz. Erkek arılar bal özü toplamaz.
Bal özü toplaması.
Sadece ve sadece bunları yapanlar dişi arılardır. Ha, Kur'an'ın da burada dişilik takısını yerinde kullanmasının bir hikmetini görüyoruz. Literatürü açıp baktık bunun üzerine. Ne zaman bu arılardaki işte dişilik falan anlaşılmış?
Bir bakıyoruz 1670'ler. O da ne zaman biliyor musunuz?
1000 sene sonra.
1670. Kur'an'ın vahyi 610 ile 632 yılları.
Tabii 1000 küsür.
1000 küsür yıl.
1000 küsür yıl sonra.
O zaman da anlaşılan kraliçe arının yani şeyle otopsiyle işte yapıyorlar.
Bayağı
Otopside büyüteçle bakıldığında anlaşılıyor. Anlaşılan da kraliçe arı 1670'te. Kraliçe arı daha iri.
daha iri.
İşçi arılar bundan bir yüzyıl sonra 1700'lere geliyor. Onun da anlaşılmaz. Ama bin küsür yıl Kur'an'ın vahyinden sonra bakın onun anlaşılmaz. Hala bazı çizgi filmleri yaparken bu detaydan habersiz olanlar bal özü toplayan arıları kimisini böyle erkek kılığında falan çiziyorlar mesela.
Evet, evet çiziyorlar. Evet, evet.
Bu bile bakın şu anda bile bu bilgi biliniyor şu anda. İnsanların birçoğunun habersiz olduğu bir bilgi. Ama Kur'an burada zamirleri kullanırken ne kadar ince bir şekilde kullandı. Yani bir enteresanlık dediğim gibi objektif bir kriter açısından ekolojik sistem için en önemli canlıya Kur'an en özel yeri verdi. Artı mesela dişilik takılarını ne kadar ince kullandı. Başka bir canlı yine Kur'an'dan dikkat